Evet, Trabzonsporlu otobüsün devamı yolunu otobüs sürme oyununun devamı. Yani şu anda şeyden aldık Trabzonsporlusunu diyoruz. Şöyle şurayı anlamsak.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmak sağdan çünkü güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Lan dur ya, her şeyi bir anda tıklıyorum. Evet, yola daha yeni, yola daha yeni çıkıyoruz. Bayağı hızlıyız. Trabzonsporlu otobüs yaman olmasın şimdi. Şöyle hızlıca varalım. Bu koruma gerçekten ışıkları yakalım ya. Bu ne sis? Sisi yapalım dedik de önüm... Baksanıza yarısı gözükmüyor. İleriye bakın iyice. Yarısı gözükmüyor. Bu ne biçim sis oğlum? Oyun her zamanki gibi gerçekçi yani, biliyorsunuz. Zaten bu otobüsü alabilmek için üç ay falan harcadım. Orada doğum günüme sadece yüz on sekiz gün kaldı. Çok kalmadı. Aha geldik. Vallahi şenlik yapacağız şimdi oğlum. Çok iyi ya. Neyse ki bu otobüs altını sürtmüyor. Şöyle dönelim. Şuraya park ettiğim gibi şey, o yeri mi ne varmış? Ona basacağım. Ne? Öldürün hocam. Arkadaşlar biraz meşguldüm de. Pardon. Şunu şöyle park edebilirsem mükemmel olacak da.
Panda, panda abim ne? Yok. Öf, adını unuttum abi. Oyun böyle. Artık öğrendim zaten. İyi.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ya yok ya. Ya yok.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bulamadım. Öyle bir şey yok karşıma yalan. Bakın nasıl yıkayacağız şimdi öyle. Dur bari bir hatıra fotoğrafı çekeyim. Şöyle şurada oturuyorlar. He, unuttum ya. Şuradan şöyle oturuyorsun. Küçük bir çocuksun. Ve Trabzonsporlu şey görüyorsun. Ayaktasın. Ve Trabzonsporlu aracı otobüsü görüyorsun. Trabzonspor be. Benimle dalga geçmeyin ama. Çünkü otobüsüm çok kötü. <laughs> Ha, oyun gitti. Tamam. İşte ben burayı kesiyorum.
Sayın
Öf ya. O kadar heyecanlanmıştım. Boş yere zaman kaybettim mesela. Yemek almayı unut unutmuştuk ya bir de. Ay hiç sorma, yemek almayı unuttuk ya. Neyse altı yüz kırk beş kilometre de dayansınlar. Çok bir şey yok. Sabah oluyor sanki biraz. Baksanıza. Işık gelmeye mi ne başladı sanki. Oyun biraz donuyor olabilir. Benim sıkıntım değil. Ha şimdi düzeldi biraz. Ha şimdi tamamen düzeldi. Şöyle. Tövbe estağfurullah. Oo, sekiz yüz on altı kilometre nereden çıktı? En son altı yüzlerde değil miydik ya? Of. Vallahi oyun bozulmaya başladı ya. Oğlum yavaşla yavaşla yavaşla. Orayı sürecek zannettim var ya. O kadar kaza etmeden gelmişiz bir de. Vallahi sinirim bozulurdu ya. Ulan var ya, ilk defa buradan hiç kaza etmeden gidersem, ilk defa hiç kaza etmeden bin kilometre gittim. bin on dokuz kilometre gitmiş oluyorum. Bu da büyük bir başarı oluyor zaten. Ama yok ya, çıkışta çarpmış mıydım ben? Ha yok, çıkışta da çarpmadım, iyi. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Bu arada arabalar, ay, arabalar istediği taraftan gider ama Otobüsler şu anda benim gittiğim şeritten gider. Yani kamyonlar da böyle bir kural vardır yolda. Bu yüzden hep buradan gidiyorum ama iki tane araba bilerek yolu kapatıyor. He, şu yava, biraz gaza bassa ya da sen biraz frene bassan böyle şuradan girsen ben şuradan çıksam geri eski haline girsem mantıklı. Sanki biraz aydınlandı ya bu. Ya bu böyle giderse vallahi bir saat sürer ha. Yani söyleyeyim. Bunlar altmış yedi ile mi gidiyor gerçek? Hop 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 hop. Hızlandı oğlum bunlar ya. Oğlum hızlansana. Tamam. Şöyle hızlandık da araç biraz fazla zıplamıyor mu? Bakın şimdi. Niye kıpırdıyorsun? Bak şimdi. Onu kapattım. Yine zıpla, şu anda zıpladı çünkü normal yoldan şey oldu da. Ama şuna gıcık oluyorum. Şöyle şeritler kapanırken şey arkadan bir tane araba geliyor veya kamyon geliyor. Normal çok daha çok benim için polis geliyor. Giriyorlar bana, sonra yolcular beni suçluyor. Benim bir suçum yok. Ama çok sinir bozucu oluyor onlar ya. Neyse bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Olmuyor daha doğrusu. Şöyle. Dur lan. Yavaş ol. Şunlara gıcık oluyorum. Şehirden şu küçük nok çizgili yerler var ya, oraların dibinden geçiyorlar. Sonra kaza edince suçlu biz oluyoruz ya. Ha, burada biraz biraz şeridin dibine yaklaşmak zorundayım. Kaza olacak yoksa. Bu ne biçim yol ya? Orayı kim kapattı öyle? Dur. Kardeşim geçsene ya. Bir de seninle mi uğraşacağız ya? Dur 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 çarpacağım. Dur bir. Dur sürteceğiz ya. Dur. Az az gidelim şöyle. Kurtarır mı? Dur oğlum. Ben vurdum bu kornayı. Yavaş ol ya. Zaten gaza da basamıyorum ki. Ekranı şey yapmak için. Çok sıkıştık ya.
Durun. Hı. Hı, şükür. Yalnız sen de mi vardın? Oha sıyırdık lan yanına aynadan bakınca. Biraz toprağa çıkmak gerekti. Onu fark ettim. Hmm. Şöyle. O altı yüz yetmiş dokuz kilometre yapmışız. Bayağı ilerlemişiz bu arada. Şöyle döndür tam. Tam döndüremedik ama. Oo, oo. Of, of. Gerçekten sıyırdım o daha deminki Mercedes'i. Dur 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 dur. Oğlum bu araba niye yavaşlayınca dönüyor ya? Sinir bozucu ha. Dörtte gitmek zorunda kalıyorum onun yüzünden. Şöyle virajlı yollarda biraz yavaşlayalım adam gibi ya. En fazla on dört dakika yapabiliyorum. Bundan fazla yapınca YouTube doğru falan diyor. Bu yüzden videoyu bitireceğim biraz sonra. Bitirdikten sonra yine devamı gelecek, merak etmeyin. Çok iyi ya. Şu yolları çok pek sevmiyorum ben ama. Daha deminki yaşadığımız olay mükemmeldi. Şöyle hemen gidelim. Buraya geç. Diyeceğim de otobüs geçmediyse büyük ihtimalle o yol kapanıyor. Oğlum otobüs niye buradan geçiyor lan? Otobüsler şu... Normalde bu oyunda otobüsler şuradan gitmeye kodlanmıştı. Burası yanlış kodlanmış sanırım. Oğlum benim otobüsten değil değil mi o? Yüzde yüz değildir. Bakayım. Oha benimkinin aynısı lan. Ama benimki şey Trabzonsporlu şey. Şimdi o da geçer büyük ihtimalle. Üç şerit olduk ya. Yok geçmedi vallahi. Ya, ya da o arkada kaldığı için şey oldu. Şöyle şurada. Belki buralarda oluyordur. Bilmiyoruz yani. Büyük ihtimalle buralarda da olabilir. Ben niye oradan girdim ki ya? Vallahi deliyim ya. Hatırlıyorsunuz mu şu, şu yandaki o eski manla hep şey yapıyorduk. Oğlum onları çok izliyorsunuz ya. Hatta dört like aldı bir denesi. Nasıl ya başarıyorsunuz bunları? Anlamıyorum ya. En iyi videom nasıl oluyor? En... Ben ona hiç like almaz diye düşünüyordum.
Yani bu arada Trabzonsporluyum diye lütfen bu videoyu like atmayın. Di olmaz. Like atmamak olmaz. Arada aramızda bir fark yok. Zaten istediğinizi yapacağım. İstediğiniz şeyini kullanacağım.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Yok, burada da yok vallahi. Neyse, burayı durduruyorum videoyu.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanız
Arkadaşlar fazla geçmiş videonun saniyesi. Bu yüzden maalesef videoyu kapatıyorum.